Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videomuzda yanımda doçent doktor Bilgin Metin var. Kendisiyle beraber Boğaziçi Üniversitesi'nde düzenlenecek olan ücretsiz siber güvenlik kampı hakkında konuşacağız. Ama ilk önce Bilgin Bey, ben sizden açıkçası ilk defa gördüğüm Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Siber Güvenlik Çalışmaları Merkezi tam olarak ne yapar, bundan bahsetmenizi isteyeceğim.
Tabii biz İstanbul Kalkınma Ajansı destekli bir proje olarak başladık. Orada tabii düşünemedik. Yani biz kısaca BÜSİBER diyoruz. Proje adı olunca böyle uzun bir isim vermiştik. Bizim üç ana hedefimiz var. Siber güvenliğe yeteneği olan öğrencileri ortaya çıkarmak, onlara eğitim vermek. İkincisi kamu siber güvenliği dedik. Çünkü çeşitli kamu kurumlarının siber saldırılara uğradığını görüyoruz. Onlara eğitimler vermek ve siber güvenlikte yerli ve milli çalışmaları elimizden geldiğince desteklemek.
Şimdi son dünya gündemine baktığımızda işte Kuzey Kore siber saldırı düzenledi deniyor, Çin işte siber saldırılar yapıyor deniyor, Amerika'nın özel bir takım kurduğu siber güvenlik üstüne konuşuluyor, Rusya'yı suçluyorlar bazı konularda. Tam olarak siber güvenlik dediğimizde neden bahsediyoruz?
Siber güvenlik dediğimiz zaman hep siber saldırılar konuşuluyor aslında. Hani listelere baktığımız zaman da Türkiye'de en çok saldırı yapan ülkelerden birisi. Ben öğrencilere bunu anlattığım zaman hemen heyecanlanıyorlar. Vay diyorlar, biz çok süper hacker yetiştiriyoruz. Ama aslında öyle değil. Türkiye'de ele geçirilen bilgisayarlar başka ülkelere saldırı amaçlı da kullanılabiliyor. Dolayısıyla hani çeşitli haritalara baktığımız zaman en çok siber saldırı şu ülke düzenliyor dediğimiz zaman belki de onlar araç olarak kullanılıyor olabilirler.
Yani burada aslında siber güvenlik dediğimizde bireylerin bilgisayarlarında genel olarak merkezlere, işte devlet kurumlarına kadar geniş bir çerçevede elektronik cihazların korunmasından bahsediyoruz ele geçirilmeye karşı.
Tabii ki, tabii ki. Yani burada hani herkese bir sorumluluk düşüyor açıkçası. O yüzden biz böyle siber seferberlik kavramını kullansak daha iyi olacak. Yani aman ne olacak ben antivirüs yazılımı kullanmıyorum dediğimiz zaman bizim bilgisayarımız ele geçirilebilir ve başka bir yere saldırı amaçlı kullanılabilir.
Evet, böyle de gerçekten tehlikeler var. Şimdi ben yavaş yavaş bu kamp olayına gelmek istiyorum. Çünkü benim hep değer verdiğim şeyler üniversitelerde gençlere sağlanan bu ücretsiz burslar, kurslar ve Boğaziçi Üniversitesi de söz konusu olduğunda ülkemizin en değerli üniversitelerinden bir tanesi. Gençler burada gelebilecekler ve siber güvenlik üstüne bilgilerine bilgi katabilecekler. Kamp nasıl gerçekleşecek, nasıl katılacaklar ve katılım koşulları neler?
Ya siber güvenlikte şu anda sektörde yetişmiş insan gücü ihtiyacı var. Ve bu konuda çeşitli kurslar da var ama bunlar oldukça pahalı. Hani öğrenciler nasıl buralara harçlıklarını biriktirip bir kaynak aktarabilecekler? Böyle bir eksiklik gördük biz. Dedik ki hani bu üniversitelerin bu konuda sorumluluk alması lazım. Kamplar düzenlemesi lazım. İlk kampımızda aslında geçen Ocak ayında gerçekleştirdik. Bu bizim ikinci kampımız. Bu kampımıza üniversite lisans öğrencileri başvurabiliyor.
Ve de gelecek öğrencilere üniversite yurtlarında konaklama imkanı da sağlıyoruz. Yemek imkanı da sağlıyoruz. Böylece tüm Türkiye'deki öğrencilerin kampımıza başvurmasını bekliyoruz.
Yani burada kısaca şunu da özetleyebiliriz. Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun olmalarına veya orada okumalarına gerek yok. Herhangi bir üniversitede okuyan üniversite öğrencileri şu anda bu kamp için başvuru yapabilirler.
Kesinlikle, yani bizim geçen kampımızda da aynı şekilde tüm Türkiye'den çok geniş kapsamlı başvurular aldık. Yani tüm Türkiye'deki üniversite öğrencileri yine başvurabilirler. Dediğim gibi üniversite yurtlarımızda konaklama imkanı da vereceğiz onlara.
Peki tüm başvuranları kursa alacak mısınız? Kampa dahil edecek misiniz?
Şimdi bizim bu kamptaki amacımız konuya meraklı ve yetenekli öğrencileri seçmek. Onun haricinde bizim bir günlük, iki günlük konuya ilgi duyup başlangıç yapmak isteyenler için eğitimlerimiz de oluyor. Ama bu eğitimimiz bizim 5 günlük bir eğitim. Buna beyaz şapkalı hacker eğitimi de diyebiliriz açıkçası. Yani bu etkinlikte siber güvenlikte kullanılan araçlar nelerdir? Mesela burada Kali Linux dediğimiz bir platform var. Yani open source olan bu platformu kullandırtıyoruz. Bunun haricinde gerekli teorik bilgileri de veriyoruz. Ve de bu kampımızın en güzel tarafı, hani Kali Linux dedik. Biz bu Kali Linux'un içerisinde siber güvenlikle ilgili birçok araç var. Ama bu araçların arka planında ne oluyor? Hani en önemli olarak öğrenilmesi gereken kısımlar onlar aslında. Biz sistemlere sızmayı öğretirken arka planda neler olduğunu da anlatıyoruz. İşte Kali Linux üzerindeki çeşitli araçları da anlatıyoruz. Böylece öğrenci geri planda ne olduğunu anladığı için bu kampı bitirdiği zaman 5 günlük kampımızı kendisini daha ileriye taşıyacak bir altyapıya sahip olmuş oluyor.
Evet, bir temel atılıyor. Üstüne binayı inşa edebilecek hale geliyor aslında öğrenciler de herhalde kamptan sonra.
Tabii ki, tabii ki.
Önemli bir konu. Peki şimdi dedik ki yetenekli insanlar gelecek. Herhalde burada bir sınavdan bahsediyoruz. İlk önce katılanlar bir sınava tabi tutulacaklar.
4 Temmuz'da bir online sınav yapacağız. Yani bu genel olarak işletim sistemi bilgilerini, Linux konusundaki bilgilerini, çeşitli kullanılan protokolleri, siber güvenlikteki temel kavramları ölçen bir sınav olacak. Ama hani burada göz korkutmak da istemem. Biz burada çok temel bilgileri ölçüyor olacağız.
Evet, böylece şunu da söyleyelim aslında buradan 3 Temmuz'a kadar kayıtları alıyorsunuz ve hemen bu videonun aşağısındaki linke tıklayarak da gelip formu doldurup kayıt olabiliyor öğrenci arkadaşlarımız.
Tabii web sitemiz üzerinden kayıtlarımız devam ediyor şu anda.
Şimdi dedik ki konaklamayı sağlayacaksınız. Bunun yanında yeme içme de dahil olacak herhalde, değil mi?
Tabii ki.
Yani 5 gün boyunca aslında gelecekler, hiçbir ekstra şeyi dert etmeden bu kamptan yararlanabilecekler. Bilgilerine bilgi katacak öğrenci kardeşlerimiz.
Evet. Hatta burada siber güvenlik öğretirken Olayın çeşitli seminerlerimiz de olacak. Mesela olayın hukuksal boyutları nelerdir? Hani buradaki eğitimi aldıktan sonra bu bilgilerini kamu yararına nasıl kullanabilirler? Bunun dışına çıktıkları zaman neler olabilir? İşin bilişim hukuku boyutuyla ilgili seminerler olacak. Bir de siber güvenlik çok enteresan bir alan. Ben bunu Formula 1 yarışçılığına benzetiyorum. Onu baktığımız zaman Formula 1 yarışçıları da arabanın içerisinde hiçbir şekilde koşmadan, efor sarf etmeden dururlar. Ama spor kabul edilir. Gerçekten siber güvenlik özel bir alan. Öğrencilerin çok sabırlı olması gerekiyor, çok azimli olması gerekiyor, çok meraklı olması gerekiyor. Yani bu karakter özelliklerine sahip öğrenciler de başarılı olabiliyorlar. Bu yüzden hani en büyük güç içten gelen güçtür diyerek bazı kişisel gelişime yönelik seminerlere de etkinliğimizde yer vermek istiyoruz.
Ülke olarak baktığımızda aslında bir farkındalık oluşturulmaya çalışılıyor. Çünkü aslında gelecekte belki de en önemli konulardan bir tanesi, en çok konuşulan şeylerden bir tanesi siber güvenlik olacak. Devlet verilerinin korunması var, kişisel verilerimizin korunması var. Şu anda Türkiye'yi hangi aşamada görüyorsunuz?
Ya tabii Türkiye şu an çok hızlı bir şekilde adımlar atıyor. Baktığımız zaman farklı siber kampların da olduğunu görüyoruz. Bunların da sayısı artıyor. Bu da çok güzel. Yani bizim arzumuz, yani benim hayalim tüm üniversitelerde bu siber kampların açıldığı bir Türkiye olması lazım. Bilgi Teknoloji Kurumu da açıkçası bu konuda siber stratejilerini yayınladı Türkiye'nin. Savunma Sanayi Müsteşarlığı'na baktığımız zaman onlar da özellikle yerli ürünlerin geliştirilmesi konusunda çeşitli adımlar atıyorlar. Bence çok enteresan bir siber farkındalık oluştu. Yani elektrik kesildiği zaman bile siber saldırı demeye başladık.
Evet, doğru.
<laughs>
Acaba gerçekten bir saldırı var mıdır diye düşünüyor herkes.
Yani gördüğümüz haliyle yani bir siber farkındalık var ama bunun hani farkındalığın, mesela herkes sigara sağlığa zararlı diyor ama sigarayı bırakamıyor. Hani farkındalığın hayat bulması gerekiyor. Hani benim buradaki tavsiyem mesela antivirüs kullanılmayan bir makine artık kalmasın. Ya da mümkün olduğunca lisanslı program kullanılmaya özen göstermek lazım. Gençler internet üzerinden çeşitli programları indirip bunları işte tırnak içerisinde crackli olarak kullanıyorlar. Gayet güzel bunlar çalışıyor ama hani bu crack'i internete koyanların tabii belli bir beklentisi var. Sonra hani makineler siber saldırı amaçlı olarak kullanılabiliyor çeşitli yerlere.
Evet, farkında olmadan farklı amaçlara hizmet edebiliyorlar ki bazı oyunlar için geliştirilen cracklerin de makineler aslında mining makinesi haline getirdiğini ve hackerlar adına bilgisayarınızın daha fazla elektrik tüketerek sanal para işine girdiğini gördük biz zamanında da.
Evet, hep bunlar da devam ediyor. Dolayısıyla çok basit önlemlerle Çok önemli atılımlar yapılabilir.
Bilgin Bey, verdiğiniz bilgiler için teşekkürler. Bu kampın gerçekten öğrenci kardeşlerimiz için ben çok yararlı olacağını düşünüyorum. Tek yapmaları gereken aşağıdaki linkte yer alan adrese girip formu doldurmak. Daha sonrasında bir sınavınız olacak basit bir şekilde. Bu sınava katılmak olacak. Umarım ilgili arkadaşlarımızın hepsine ulaşmış oluruz da bu güzel kamptan yararlanırlar diyoruz.
Biz de hani yetenekli arkadaşları kampımıza davet ediyoruz. Yani bizim kampımıza katılıp, "Aa, ben bu konuda yetenekliymişim. Hani aslında sırf denemek için başvurdum ama ben bu alanı sevdim" diyen arkadaşlar da çıkabiliyor.
O da önemli bir konu gerçekten de. En azından yetkin olduğu, ilgili olduğu bir konuyu da keşfetmiş oluyor. Kendini geliştirme şansını yakalayabilir arkadaşlarımız. Evet, videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.